Kahramanmaraş Anadolu İmam Hatip Lisesi. Kahramanmaraş İmam Hatip Lisesi 1951-1952 öğretim yılında Türkiye'de ilk açılan 7 İmam Hatip Lisesi'nden birisidir. İlk defa 91 öğrencisiyle eğitim öğretime başlamıştır. 1953-1954 öğretim yılında okul, şu anki Atatürk Anadolu Lisesi'nin bulunduğu binaya taşındı. Zamanla iki katlı, 10 derslikli bu bina ihtiyaca cevap vermeyince eklentiler yapılarak bina genişletildi. Her geçen yıl öğrenci artışı nedeniyle mevcut derslikler kafi gelmeyince 1978'de 750 kadar öğrenci yetiştirme yurdunda öğrenimlerini sürdürdü. 1979-1980 öğretim yılında Kısıkkaya mevkiinde Atatürk Lisesi olarak yaptırılan, şu an A blok olarak faaliyette olan okul, o zamanın İmam Hatip Lisesi müdürü rahmetli Sait Kırmacı'nın büyük gayretleriyle İmam Hatip Lisesi'ne kazandırıldı ve okul Batı Park'taki binasından şimdiki binasına taşındı. Böylece İmam Hatip Lisesi yıllar sonra modern bir binaya taşınmış oldu. Kapalı spor salonu ve geniş bahçesiyle görkemli bir yerde yer alan okul, önceleri şehir dışında kalırken şimdilerde şehrin ortalarında yer almaktadır. Daha sonraları bu modern bina da ihtiyaca cevap vermeyince rahmetli Sait Kırmacı'nın müdürlüğü zamanında B blok, daha sonra da pansiyon binası yapıldı. Her iki binanın yapımında Piriketçi Hacı Kalay'ın büyük gayretleri oldu. 1989-1990 öğretim yılında Yenişehir Mahallesi'ndeki 5 katlı Kız İmam Hatip Şubesi faaliyete geçti.
Küflenmiş kafalara karanlıkça sanki medeniyet mumunu yakar İmam Hatipli. Küflenmiş kafalara karanlıkça sanki medeniyet Mumunu yakar İmam Hatipli. İlim irfandan yana, aşk dolu sevgi dolu, o kurtuluş köprüsü, o bir saadet yolu, o bir Asya kıtası, o büyük Anadolu,
1995-1996 yıllarında Kahramanmaraş İmam Hatip Lisesi'nin öğrenci mevcudu 11.000 civarındaydı. Öğretmen sayısı 375'in üzerinde, idareci sayısı ise 32 idi. 2012-2013 eğitim öğretim yılında kız bölümü ayrı bir müdürlük haline gelerek Kahramanmaraş Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi olmuştur. Okul müdürlüğünü Yusuf Dönmez yapmaktadır.
İmam Hatip liseleri bu toplumun ruhunu yansıtır. Nasıl ki ruhsuz bir toplumun yaşaması mümkün olmazsa, İmam Hatip olmadan da bir toplumun yaşaması mümkün değildir diye görüyorum. Dolayısıyla İmam Hatip liselerinde görev yapmak da ağır bir sorumluluk bilinci gerektirir. İmam Hatip liseleri hakikaten baktığımızda toplumun temel taşları ve toplumun lider kesimleridir. Eğer İmam Hatipler gereği kadar önemsenmezse o toplumlarda sekülerleşmeye gidilir. Sekülerleşmeye giden toplumlarda vatan, millet sevgisi çok daha düşük olur ve seküler toplumlara girdiğimizde de oralarda sıkıntılar başlar. Değer yargılarımızın yok olduğu bir toplumu düşünün, böyle bir toplumda yaşanabileceğini düşünüyor musunuz? İşte bu topluma değer yargılarını veren, değer yargılarını oluşturan İmam Hatip liseleridir.